Bugün Doğu mistizminden veya Hristiyanlığın ruhbanlık felsefesinden özellikle bir kısım cemaatlere ve tarikatlara girmiş ve onların da aslında temel doktrini haline gelmiş. Dünyada gülen ahirette gülemez, dünyada mutlu olan ahirette mutlu olamaz, dünyada zengin olan ahirette fakir olur, dünyada ne kadar çok çile çekersen ahirette o kadar çok rahat edersin gibi bütün bu düşünceler Kur'an'ın mantığına ve ruhuna bütünüyle aykırıdır. Resulullah'ın hadislerde ifade ettiği, biraz önce söylediğim ve şimdi ifade edeceğim hadislere de bütünüyle aykırıdır. Allah Resulü buyuruyor ki kuvvetli mümin zayıf müminden daha hayırlıdır. Yine
Yani el müminü daifu hayrun minel mümini daifi.
evet, bir başka hadiste kamil tacir, yani imanlı, doğru, dürüst, güvenilir bir iş adamı cennette peygamberlerle, sıddıklarla ve şehitlerle beraber olacaktır. Hiç bunları ifade eden Allah Resulü fakirliği över ve teşvik eder mi? Burada şunları ifade etmeliyim ki hocam, Müslüman dünyada olabildiğince güçlü olacak ve bu gücüyle dili, dini, ırkı ne olursa olsun daima mazlumları koruyacak, kollayacak ve yine dili, dini, ırkı ne olursa olsun daima zalimlerin karşısında dimdik duracak, o zalimlerin zulmünü bertaraf etmek için o gücünü kullanacak. Müslüman dünyada olabildiğince zengin olacak ama bu zenginliğiyle daima dili, dini, ırkı ne olursa olsun fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın yanında olacak. Bu konu çok iyi, daha iyi anlaşılsın diye şöyle bir alıntı paylaşacağım Fatih Hocam.
Son 3 dakikamız hocam, ona göre.
Evet, son 3 dakika. Bizim vakfımızın, Türk İslam Vakfı'nın kurucu genel başkanı olan Muhammed İlyas Bozkurt Bey'in Mukaddime adlı eserinde şöyle bir tespiti var. Fakir başkadır, fakirlik bambaşka. Hasta başkadır, hastalık bambaşka. Bizler fakiri severiz ama fakirlikle mücadele ederiz. Hastaya merhamet ederiz ama hastalıkla harp ederiz. İşte bütün bunlardan yola çıkarak bir dünya ahiret dengesi kurmalı. Fakirlikle, yoksullukla, zayıflıkla mücadele etmeli. Müslümanlar gelişsin, olabildiğince zengin olsun, varlıklı olsun. Dünyayı daha yaşanılır bir dünya haline getirmek için bütün bu imkanları seferber etsin. Son olarak da şu ayetleri paylaşalım. Dünya ahiret dengesini çok iyi anlatan dua ayetleri, herkesin de bilmiş olduğu dua ayetleri. Öncesiyle birlikte paylaşayım. Bakara 200, 201, 202. ayetler. Feminen nasi men yekulu. İnsanların bir kısmı şöyle derler. Rabbena atina fid dünya. Rabbim dünyada ver, dünyada ver, dünyada ver. Devamlı dünyada ver diye dua ederler. Ve mâ lehu fil ahireti min halak. Bunlar için ahirette bir pay, bir nasiplenme, bir kazanç yoktur. Ve minhum men yekulu.
Bir kısım insanlar da şöyle derler. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Nar.
Daima okuduğumuz dua ayetleri. Ey Rabbimiz, bize dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler, başarılar ihsan eyle. Ve qina azaben nar. Ateşin azabından, o çetin azabından bizleri koru. Ulaike lehum nasibun mimma kesebu. İşte böyleleri için, yani dünya ahiret dengesini kurabilen, hem dünyada iyilik isteyen ve bunun için gayret gösteren, hem de ahirette iyilik isteyen, başarı isteyen ve bunun için gayret gösterenler için gayretleri doğrultusunda, çalışmaları, kespleri, çabaları doğrultusunda mutlaka nasipleri vardır. O nasiplerini, o paylarını mutlaka alacaktır.